Ukrayna şokunun ardından piyasalar dalgalı bir seyir izliyor. Petrol fiyatları, hazine oranları ve para birimleri işgal öncesi seviyelerine geri dönüyor. Powell önümüzdeki hafta kongrede iki kez konuşma yapacak. Cuma günü tarım dışı istihdam ABD ekonomisine yeniden odaklanabilir. Bu gelişmeler çerçevesinde arkadaşlar dolar endeksindeki önemli bir haftalık bölgedeydi. Bu bölgeden satıcıların devreye girerek dolar endeksinde bir değer kayıplarını görmemizin mümkün olduğunu daha önce de ifade etmiştik. Günlük grafiğimizde formasyonumuzun bozulmadığını, hala düzeltme hareketinin devam ederek hedeflerini alma isteği içerisinde olduğunu, 93.38 seviyesine kadar fiyat azalışlarını görme ihtimalimizin olduğunu ifade edebilirim. Bu hafta, geçen hafta bizi neler beklemiş, neleri yaşamışız bunları bir değerlendirelim. Hisse senetleri Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline yol açan dalgalı bir haftayı tamamlayarak rekor düzeydeki en iyi iki günlük hareketlerinden birini yaşadı. Tahvil tüccarları Perşembe günkü erken kayıpları tersine çevirerek hazine getirilerini büyük ölçüde değiştirmeden bırakırken dolar riskten kaçınma kazançlarının çoğundan vazgeçti ve petrol işgal öncesindeki fiyatlarına döndü. Powell çarşamba ve perşembe günü kongrede konuşma yapacak ve piyasalar Rusya-Ukrayna çatışmasının Fed politikası üzerindeki etkisiyle ilgili söylediklerine odaklanacak ve bilgilere dayalı olarak fiyat hareketlerinde potansiyel yükselip düşüşler görülebilecektir. S&P 500 Cuma günü %2.2 yükseldi ve 95.95 puan ile 4384 seviyelerinde kapattı. Nasdaq 221.04 puan ve %1.6 artışla 13.694'e yükseldi. Dow Jones sanayi ortalaması %2.5, 834.92 puan tırmanarak 34.058'de kapandı. 2 yıllık getiri 2.4 baz puan artarak %1.57'ye yükseldi. Perşembe günkü tepki sırasıyla 10 yıllık getiri 13 baz puan, 30 yıllık getiri 11 puan ve 2 yıllık getiri 14 puan düştü. ABD doları 40 puan kaybederek 1.2700'e düştü. USD CAD dışındaki tüm büyük çiftlerde haftayı daha güçlü kapattı. Perşembe günkü tüm çiftlerdeki keskin riskten kaçınma kazanımları USD Japonya'nın en büyük avantajını korumasıyla Cuma hareketinde büyük ölçüde kayboldu. Önümüzdeki hafta Ukrayna parlama noktası olmaya devam edecek. Ancak ilk şok yıpranmışken Piyasalar muhtemelen herhangi bir olası müzakere raporunu ne olursa olsun bir sonuca varmanın mümkün olduğunun teyidi olarak dikkate alacaklardır. Fiili barış görüşmeleri veya müzakereyi amaçlayan arabuluculuk bir ateşkes başladığında düşmanlıkların yeniden başlaması pek olası görülmeyeceğinden piyasadaki dengeyi yeniden sağlayacaktır. ABD ve Avrupa müttefikleri Rus petrol endüstri yaptırımlarla hedef almayacaklarını, buna rağmen ham petrol fiyatlarının risk için hassas barometre olmaya devam edeceğini söylediler. Çarşamba günü Temsilciler Meclisi'nde ve Perşembe günü Senato'da konuşma yapacak olan FED Başkanı Powell, Dünya Merkez Bankaları'nın sözcüsü olacak. Perşembe günü birkaç bölgesel FED Başkanı'nın bankanın faiz politikasını uygulayabileceğine olan güveni ifade eden yorumları göz önüne alındığında, piyasalar Ukrayna'daki beklenmedik gelişmeler için gerekli uyarılarla birlikte Powell'dan da aynı görüş bekleyebilir. ABD'nin Cuma günkü Şubat ayı istihdam raporu işe alımların hızla devam ettiğine dair kanıt sağlamalı. Ancak piyasalar ve FED enflasyon konusunda endişeli. Kişisel tüketim harcama fiyat endeksi Ocak ayında %6.1 ile yeni bir rekora yükselirken %5.5 tahmininin ve Aralık ayındaki 5.8 puanın ve çekirdek oranının %5.2'nin çok ötesinde. Güçlü bir NEF raporu özellikle yükselen ücretlerle birlikte FED yöneticilerinin 16 Mart'ta %0.5 oranında faiz artırımları yönünde baskıyı artırıyor. Bu da bizim dolar endeksindeki bir hareketi ve Cuma günü de gelecek olan faiz haberleriyle beraber dolar endeksimizin yeniden tekrar yükselme yönündeki hareketine devam etmesini sağlayabilir. Günlük bazda baktığımızda arkadaşlar şu anda ilk tepkisini aldığını, alt zaman dilimlerinde ikinci bir formasyonla da 96-173 seviyelerine ve buradaki desteğin altında bir mum kapanışı yapması durumunda kendisini 94.77 ve hedefe almak için 94.99 seviyelerine kadar fiyat azalımları görme ihtimalimiz söz konusudur. Doların karşısındaki para birimlerinde dolar endeksinin zayıflamasından kaynaklı olarak da fiyat artışları görebiliriz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmanızı rica edeceğim. Kanalıma abone olursanız da bir sonraki videolarımı daha zevk ve ilgiyle çekebileceğimi söyleyebilirim. Herkese iyi akşamlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.